Sevgili izleyicilerimiz, Avusturya'da huzurlu ve güvenli seyahatin adresi Akın Seyahat Acentası'ndayız. Akın Seyahat Acentası biliyorsunuz Graz'da, Sankt Pölten'de, Wiener Neustadt'ta, havalimanında ve Viyana'nın birçok bölgesinde uzman personeli ile sizlere hizmet veriyor. Her zaman ne diyoruz? Türkiye'ye uygun fiyata uçmak istiyorsanız erken rezervasyon yaptırın. Erken rezervasyon yaptırıp erken rezervasyon avantajlarından siz de faydalanın sevgili izleyicilerimiz. Avusturya'nın neresinde yaşıyorsanız yaşayın, tek numaradan Akın Seyahat Acentası'na direkt ulaşabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, tekrar söylüyorum. E-vizeler artık Akın Seyahat Acentası'ndan yirmi euroya alınabiliyor. E-vize nedir? Mavi kartınız yoksa eğer sevgili izleyicilerimiz, Türkiye'ye girerken Avusturya vatandaşlarının vize alması gerekiyor. Artık bu vizelerimiz Akın Seyahat Acentası'nın şubelerinden veriliyor. Bilet almaya geldiğiniz zaman pasaportunuzla birlikte geliyorsunuz. E-vizeyi Akın Seyahat Acentalarından alıyorsunuz. Yine Türkiye gerek uçakla gerekse karayoluyla gidecek vatandaşlarımız, Türk pasaportunuzdaki ya da Avusturya pasaportunuzdaki pasaportunuzun bitim süresi altı aydan fazla olması gerekiyor. Geçtiğimiz hafta yanlış anlaşılmış. Oturum vizesi zannetmiş izleyicilerimiz. Hayır. Pasaportunuzun geçerlilik süresi gittiğiniz tarihten altı aydan fazla olacak. Türkiye'ye gittiniz, geri geleceksiniz, biletinizi aldınız, check-in yerine geldiniz. Eğer pasaportunuzun süresi altı aydan az ise kesinlikle Avusturya'ya giremiyorsunuz. Bunu da söyleyelim. Cenaze hizmetleri. Avusturya'nın her yerinden Türkiye cenaze nakil işlemleri, C-Point Rent-A-Car ve Seyahat Acentası sizlere güvenilir ve uzman personeli ile Viyana'da hizmet veriyor. Paylaş kazan var sevgili izleyicilerimiz. Akın Seyahat Acentası'nın Facebook sayfasını giriyorsunuz. Paylaş kazan reklamını sayfanızda paylaşıyorsunuz. Çekilişle Türkiye bileti kazanıyorsunuz. Akın Seyahat Acentası'ndan bu haftalık bu kadar. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.